40 yıl olmuştur buraya gelmeyeli. Özledim diyeceğim ama hiç özlememişim. Ne harika değil mi? Medeniyet bu işte. Ne güzel oturuyoruz karşılıklı.
Ama sonunu hazırlıyorsunuz birbirinizin. Öldürmek istiyorsunuz birbirinizi. Kendiniz yapamıyorsunuz sadece. Dayı sana bir şey yapsa, sevdiği herkese sonra ne olacağını biliyor. Sen dayıyı kendin öldürsen, intikamın tadı çıkmaz. Medeniyete bak.
Hey Ramiz abi, reddedemeyeceğim bir teklif mi yapmaya geldin bana?
Öyle. Ama önce bir hikaye anlatmak istiyorum Ezel'e. Buranın hikayesini.
Aa ne güzel. Bayılırım hikayelere.
Sen başla o zaman.
Hay hay. Burası Jilet Ahmet diye bir adamındı zamanında. Arkadaş jilet gibi giyinir. İtalyan ayakkabılar, biryantinli saçlar, artistin önde gideni. Ramiz abinin de hemşerisi. Aldı onu yanına ama...
Desturu yoktu adamın, desturu yoktu. Yolu yordamı bilmezdi. Ondan alır buna verir, bundan alır ona verir. Siyaha beyaz der, beyaza siyah. Yanlış yapardı.
Ama en büyük yanlışı bu arkadaşın Ramiz Karaeski'nin önünde durması.
Ben öyle hatırlamıyorum.
Ben de çocuğum o zaman. İnandım.
Bırakmasam ikimizi de harcarlardı orada.
Dayı, niye anlattın bu hikayeyi bana?
Azat'la Selma'ya dokunmayacaksın.
Hay hay.
Torunumu bırakacaksın, nereye isterse gidecek.
Denerim.
Kandırdın beni dayı.
Yeni mi anladım?
Ezel'e dokunmayacaksın.
Dayı!
O benim son oğlum. O hayatta kalacak.
Peki.
Dayı, sen vazgeçmezsin. Sen pes etmezsin. Sen değilsin bu adam dayı.
Değilim yeğen. Bu seferlik Ramiz Karaeski değilim. Ben kendi torunumla savaşacak adam değilim. Hoşça kal yeğen. Sen hayatı kaçırma istedim. Ben son kabadayının son trenini. Hadi eyvallah.
Dayı! Dayı!
Yıllarca biriktirirsin bazen bir anı.
Senelerce beklersin. Tek bir saati.
Seninle beklemezler. Yalnız kalırsın.
Gerçeği söylemezler, aciz kalırsın.
Bir dahaki sefere dersin, yine kaybedersin.
Sonra o saat gelir çatar.
Beklerken bilemezsin ama. Kaderin bir anda ters yüz olur.
Kaybettiğini sandığın şey önüne çıkıverir.
Lanetin zannettiğin şey tersine döner.
Aileni kaybettiğinde
Kaybedenler ailen olur.
Abi!
Sefo. Ne haber Otin?
Baba! Baba!
Dayı!
Gelmedi.
Haklıymışsın. Sen bize gel o zaman. Sen bize geri gel dayı.
Hadi.
Ramiz!
Yeah.
Sus dayı, sus dayı. Ambulans çağırın. Ambulans çağırın!
Kanı bana çekerse yapamaz demiştim. <laughs> Şu işe bak yeğen.
Sus dayı, nefesini harcama dayı.
Kanı bana çektiği için yaparmış mı?
Nefesini harcama dayı, geliyorlar.
Yok yok yok. Gelmesinler. İlla ki bitecekse başladığı yerde bitsin bu iş.
Bir şeyin bittiği yok dayı. Bir şeyin bittiği yok.
<laughs> Başladığı yerde biterse her şey yeğen. Bittiği yerde yeniden başlar. Bak, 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 dikkatli bak, göreceksin yeğen. Dikkatli bak, bak, bak. 40 sene önce bir delikanlı indi buraya. Bak, bak görmüyor musun ya? Görmüyor musun? Görmüyor musun ya?
Görüyorum dayı, görüyorum.
40 sene önce buraya bir adam indi. Elinde bir bavul, cebinde bir bıçak. O kadar. Tek başınaydı. Koca dünya kulağına yapamazsın diyordu. Ona buradan giremezsin dediler. Girdi. Ona burada kalamazsın dediler. Kaldı. Ona sen köyden bir fukarasın. Sen tek başına bu halinle bu koca dünyanın tepesine mi çıkacaksın? Yapamazsın dediler. Yaptı. Görüyor musun ya?
Dayı yapamam. Sensiz yapamam. Sensiz yapamam dayı.
Elim sende yeğen. Ben seninleyim. Yaparsın yeğen. Yaparsın, dur. Dur. Bak. Bak.
Dayı! Dayı! Ambulans nerede? Ambulans nerede?
Ne acayip. Hiçbir şey hissetmiyorum. O zaman niye geldin diyeceksin. Doğru kapanışı yapalım istedim. Ben seni nasıl yendim biliyor musun Ramiz abi? Hiçbir şey hissetmeyeceğime kendime söz verdim. Yaptığım her şey nasıl yalan biliyor musun? O gülmeler, kıvırmalar, hayattan tad almalar. Nasıl yalan biliyor musun? Hani sen o bıçağı aldın benim içime oydun ya. İşte ben seni öyle yendim Ramiz abi. Bir daha içine hiçbir şey koymadım. Hepsi rol. Bir şey hissettiğim zaman ne yaparım biliyor musun? Hani kuşlar uçar. Bir güzel resme bakarsın, bir film seyredersin. Hep aklıma bir görüntü getirdim. Sen beni bırakıp gidiyorsun. Gelecek diyorum. Pişman olacak, gelecek. Gelmiyorsun. Ben sadece bu duyguya izin verdim Ramiz abi. İşte öyle yendim seni. Sana bakınca bir şey daha geliyor aklıma. Sırt sırta vermişiz. Şimdi nerede hatırlamıyorum. Fena kıstırmışlar bizi. Sen kaç kurtul diyorsun. Ben gitmem diyorum. Sen git diyorsun, ben gitmem diyorum. Zannediyorum ki bu sefer ben kurtaracağım seni.
Ama izin yok. Böyle duygulara izin yok. Şimdi sana bakıyorum ve nefretten başka hiçbir şey hissetmiyorum. Sen burada yatıyorsun. Şimdi ben seni bırakıp gidiyorum. Ve giderken hiçbir şey hissetmiyorum. Ramiz abi.
Abi sokmuyorlar yanına.
Yok öyle bir şey. Siz burada bekleyin.
Gel oğlum gel, biz arkadan dolanalım. Gel Cengo. Gel.
Hiçbir şey hissetmiyorum. 8. Burası hazır. Gel.
Anladın mı artık? Şimdi anladın mı?
Önce görev. Nerede Ramiz?
Ne görevi? Kenan söyledi burada olduğunu. Kenan içirdi sana ilacı.
Nerede Ramiz?
Delirdin mi sen? Kenan boşalttırdı bu odayı. Hepsi seni öldüreyim diye.
Anladım.
İhanet etti sana. Senin düşmanın o.
Önce görev. Nerede Ramiz?
Bitti. Bitti. Aldattılar seni, bitti.
Nerede Ramiz?
Nerede? Ramiz nerede? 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 Ramiz nerede? Ramiz Karaeski. Dede, görevi bitiremedim. Beni affet. Dede, babamı vurdular. Onu koruyamadım ben. Dedemin kalbini söktüler. Anlayamadım dede. Görevi bitiremedim ben dede. Kenan Birkan. Benim ailem o çocuğu. Vuramadım onu ben. Dede. Beni affet dede. Yapma! Dede beni affet. Beni affet dede. Yapma! Yapma!
Bilerek yaptın. Vurmayacaktın, bilerek yaptın. Ezel. Niye? Niye yaptın lan? Niye yaptın lan? Niye yaptın? Niye yaptın?
Görev. Tamam.
Ezel? Ezel?
Eyşan.
Sen haklısın. Eğer ona inanıyorsan gerçek ne olursa olsun tamam de. Şimdi hastanede dayısının yanında. İstersen yanına git. Barış'a seninle başlayalım.
Sana inanmayı seçiyorum. Katil olamazsın sen. Kaybettiğimiz her şeyin acısını çıkaralım. Çünkü seni çok seviyorum Ömer.